Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Growtopia oyunda arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Arkadaş eklemek için yumruğa bir kere tıklayıp elimizde İngiliz anahtarını alıyoruz. Sonra kullanıcının nickinin yanındaki İngiliz anahtarına tıklıyoruz. Add as friend'e basıp istek gönderiyoruz. Bu şekilde Growtopia oyunda arkadaşlık gönderme işlemini, arkadaşlık isteği gönderme işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.